Nar Tanesi. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zamanda, kalbur zamanda. Bundan çok çok önce bir padişah ve onun da bir kızı varmış. Bu kız o kadar güzelmiş, o kadar güzelmiş ki güzellikte dünyada bir daha eşi yokmuş. Padişahın karısı bilmedikleri odalardan birine bir Arap koydurmuş. Her gün giderek Arap'a, ay mı güzel, ben mi güzel, yoksa sen mi güzel diye sorarmış. Arap da hepsi de güzel dermiş. Kadın bunu söylettikten sonra gene kapıyı kapar, çıkıp gidermiş. Padişahın kızının adı Nar Tanesiymiş. Bir gün bu kız sarayda gezerken bilmeden Arap'ın bulunduğu odaya girmiş. Arap kızı görür görmez ona aşık olmuş. Ertesi gün kadın gelip yine Arap'a ay mı güzel, ben mi güzel, yoksa sen mi güzel diye sormuş. Arap bu kez a sultanım, ay da sen de ben de güzel ama ille nar tanesi demez mi? Kadın bunu duyar duymaz eyvahlar olsun, bu Arap kızı gördü. Şimdi ben ne yapacağım? Kimse benden güzel olamaz diye yanıp yakılmaya başlamış. Bu işe bir çözüm ayarmaya baş- koyulmuş. Bunun üzerine de sultan bir gün kıza haydi seninle biraz gezmeye gidelim diyerek onu alıp sokağa çıkarmış. Şurası senin, burası benim derken bir ormanlık yere varmışlar. Bir ağacın dibinde otururlarken kız uyuyakalmış. Kadın fırsat bu fırsattır diyerek onu orada bıraktığı gibi saraya gitmiş. Kız biraz sonra uyanmış. Etrafına bakmış ki annesi yanında yok. Hemen bağırıp çağırmaya başlamış. O kadar bağırıp çağırarak annesini arasa da bir türlü bulamamış. En sonunda çaresiz kalarak eyvah annem beni burada bırakıp acaba nereye gitti diye ağlamaya başlamış. Bulgur bulgur gözyaşı döken küçük sultanın ağlaması cihanı tutmuş. Kız o ana kadar hiç dışarı çıkmamış olduğundan nereye gideceğini bilememiş. Olduğu yerde oturmuş ağlamaya devam etmiş. O taraflarda yaşayan üç kardeşler varmış. O sırada bunlar da ava çıkmış, gezinip duruyorlarmış. Derken kızın olduğu yere varmışlar. Kız bunları görünce bütün bütün korkarak aman bana dokunmayınız, dünya ahiret kardeş olalım diye ağlamaya başlamış. Onlar da kızı kendi kardeşleri bilip almış evlerine getirmişler. Üç kardeşler gündüzleri ava gidip ellerine ne geçerse eve getirirlermiş. Kız da onları pişirir, yiyip içecek geçinirlermiş. Bunlar böyle bir hayat süre dursunlar, bu kızın güzelliği her yere yayılmış.
Filan üç kardeşler ormanda bir güzel kız bulmuşlar. Kendilerine kardeş edip evlerine getirmişler. Birlikte otururlarmış diye dilden dile konuşmaya başlanmış. Bu sözler gide gide kızın anasının kulağına kadar gitmiş. Kızının hayatta olduğunu öğrenen sultanın canı çok sıkılmış. Oysa onu kurtların, kuşların yediğini sanıyormuş. Ne yapacağını bilmediği için bir cadı karısı bulup işi ona anlatarak ne yapması gerektiğini sormuş. O da iki sihirli iğne yaptırıp kadına vermiş. Al bakalım, bunları kızın başına sokarsan o hemen ölür deyince sultan iğneleri almış, eski bir ferace giyip yanına birkaç bohça eşya alıp öylece yoksul kılığıyla doğruca kızın olduğu yere varmış. Bu oğlanlar da gündüzleri ava giderken kapıyı kızın üzerine kilitleyip giderlermiş. Kadın gelip kızın kapısını çalınca kız hiç sesini çıkarmamış. Kadın seslenmiş. A kızcağızım, niçin kapıyı açmazsın? Ben uzak yollardan geldim. Oğullarıma biraz ufak tefek hediye getirdim. Hiç olmazsa şunları al demiş. Kız da kapının kilitli olduğunu söyleyerek aralıktan bakmış. Kadın sözlerine devam etmiş. A kızım, senin de onların kardeşi olduğunu duydum. Sana da iki iğne getirdim armağan olarak. Hiç olmazsa başını şu aralıktan uzat da bari sana getirdiğim iğneler olsun takayım. Kız bu sözlerden kötülük sezmeyip başını aralıktan uzatmış. Kadın iğneleri kızın tepesine sokunca kız hemen oracıkta düşüp ölmüş. Kadın da oradan uzaklaşıp geldiği yere dönmüş. Akşam olunca kardeşleri evlerine dönmüşler. Kapıyı açıp içeri girdiklerinde kızın kapı önünde yattığını görür görmez ağlayıp sızlamaya başlamışlar. Vay güç bela bulduğumuz biricik kardeşimiz ölmüş. Hem bunları söyler hem de kendilerini yerden yere vurup ağlarlarmış. Bir zaman sonra akılları başlarına gelmiş. Neyse artık bundan bize fayda yok. Şimdi biz bunu nasıl toprağa koyarız? Bir altın tabut yaptıralım, içine de onu yatıralım demişler. Hemen tabutu yaptırmışlar, kızı içine koyarak götürüp yüksek bir dağa iki ağacın arasına asmışlar. Bir padişahın oğlu da gene avda gezerken oraya varıp asılı duran tabutu görmüş. Acaba içinde ne var diye merak edip tabutu yerinden indirip açmış. Kızı görünce hemen aşık olmuş. Tabutu oradan alarak sarayına götürmüş. Kimselere güvenmediği için tabutu kendi odasına koymuş. Saraydan ayrıldığı zaman da oda kapısını kilitleyip gidermiş. Akşam olup da geri geldiği zaman gece sabaha kadar kızın yüzüne bakıp ah ah diye vakit geçirirmiş. O günlerde o ülkenin padişahı sefere gitmeye karar vermiş. Vezirleri uygun bulmamışlar bu işi. Yetişmiş oğlunuz varken sultanım size sefere gitmek yakışır mı? Bu iş şehzademize uygundur. Onu gönderelim demişler.
Sözün kısası padişah şehzadeyi yanına çağırmış ve sefere gideceksin diye buyruk vermiş. Şehzade babasının yanından ayrıldıktan sonra yine odasındaki tabutun başına gitmiş. Kapağını açarak o gecede sabaha kadar kızın yüzüne bakmış. Sabah olunca yolculuğa hazırlanmış. Odasını kilitleyip burayı kimse açmasın diye de tembih ettikten sonra çıkıp gitmiş. Bir oğlanın bir nişanlısı varmış. Günlerden bir gün saraya gelip odasını açmak isterse de bir türlü açamamış. Sonunda uğraşa uğraşa bir anahtar uydurarak kapıyı açmış. İçeri girince altın tabutu görmüş. Kapağını açmış, bakmış ki içinde ölü bir kız yatıyor. Eyvah! Şehzadenin sevgilisi varmış da ölmüş. Onu bu tabuta kapamış, burada gece gündüz yüzüne bakarmış diye kızın sağını solunu yoklayıp dururken başındaki iğnelerden birini görerek çıkarmış. İğne çıkınca kız bir kuş olarak uçup gitmiş. Şehzadenin nişanlısı korkudan sesini çıkaramamış. Yine tabutun kapağını kapayıp odayı terk etmiş. Aradan epeyce bir zaman geçtikten sonra şehzade seferden dönmüş. Odasına girince hemen tabutu açmış, açmış ki kız orada yok. Vay, ben burada yokken benim odama kim girdi diye sormuş. Halayıklar da nişanlısının girdiğini söylemişler. Bunu duyan şehzade aklına gelen her yeri aramışsa da bir türlü bulamamış. Ama kimseye de böyle bir şey olduğunu duyurmamış. Padişah da oğlum seferden geldi, bari nişanlısıyla evlendireyim diye düğün hazırlıklarına başlamış. Kırk gün, kırk gece süren bir düğün yapılmış. Şehzade ile nişanlısı evlenmişler. Sarayda sakin bir hayat yaşamaya başlamışlar. Bunlar böyle yaşamakta olsunlar. Her gün sabahın erken saatlerinde has bahçeye bir kuş gelip bir ağaca konarak bahçıvanı çağırır, şehzadem ne yapıyor diye sorarmış. Bahçıvan da ne desin, iyi iyi, rahat rahat oturuyor dermiş. Kuş da otursun, sağ olsun da otursun, konduğum dallar kurusun deyip uçar gidermiş. Bir gün böyle, beş gün böyle bahçıvan bakmış ki bu gidişle has bahçe kuruyacak. Bari olup biteni haber vereyim de kendi başımı kurtarayım diye düşünmüş. Şehzadenin yanına gitmiş. Her gün bahçeye bir kuş gelip ağacın birine konuyor. Sonra da beni çağırıp sizi soruyor. Ben de iyi, rahat oturuyor. Sağ olsun da orada otursun. Konduğum dallar kurusun diyor, çıkıp gidiyor. Bu yüzden has bahçedeki ağaçların hepsi kuruyacak. Benden haber vermesi deyince şehzade bunun nasıl bir kuş olduğunu merak etmiş. Tutmak için ağaçlara tuzak kurmuşlar.
Kuş yine gelince tuzağa düşmüş. Neyse şehzade bir altın kafes yaptırmış ve kuşu içine koyup saraya getirmiş. Karısı bu kuşu görür görmez tanımış. Ne yapsam da bundan kurtulsam diye düşünürken aklına bir fikir gelmiş. Şehzade bir iş için dışarı çıktığı zaman kuşun kafasını koparıp öldürmüş. Sonra da bahçeye atmış. Şehzade gelince kafesi boş görmüş. Kuşun ne olduğunu sormuş. Kız da kendini kedinin kaptığını söyleyince şehzade her ne kadar ah vah etmişse de ne çare ki elden gitti. Ne yapayım canım sağ olsun deyip kuşu aramaktan vazgeçmiş. Şehzadenin karısı kuşun başını koparıp attığı zaman bahçeye dökülen kanlarından birçok gül fidanı bitmiş. Tabii bunun böyle olduğunu kimsecikler anlayamaz. Fidanlar büyümüş, çiçekler açmış. Koca karının biri günün birinde has bahçenin önünden geçerken bu gülleri görüp çok beğenmiş. Bahçıvan da kuşun kanlarından biten güllerden koparıp koca karıya vermiş. Koca karı çok sevinmiş. Bunları alıp evine götürerek bir su dolu bardak içine koymuş. Bir süre sonra bakmış ki bütün güller solduğu halde yalnız tek bir gül ağacından koptuğu gibi taptaze duruyor. Koca karı buna şaşırmış. Acaba bu nasıl bir güldür ki hiç solmuyor diye düşünüp sonra da bir kere istekle koklamış. Bunun üzerine gül hemencecik bir kuş olup odanın içinde uçmaya başlamış. Bunu gören koca karı aman bu nasıl iştir, in midir cin midir diyerek bir korkuya kapılmış. Nasılsa aradan biraz zaman geçince kendini toplayarak kuşu tutmuş. Sevip okşarken kuşun başında elmas gibi bir şey görerek onu çekip çıkarmış. Bakmış ki bir elmas iğne. Ama hiç beklenmedik bir şey olmuş. İğne çıktığı gibi kuş da kız olmuş. Koca karı az kalsın kendinden geçiyormuş. Kıza doğru yürümüş. Aman sen de kimsin? Neyin nesi olduğunu bildir bana. Kız bunun üzerine başından geçenleri birer birer anlatmış. Bunları kızarak dinleyen koca karı kalkıp doğruca saraya varmış. Gizlice şehzadeyi görüp işittiklerini anlatmış. Şehzade bunları işitir işitmez şaşkınlıktan kendini kaybetmiş. Biraz sonra kendine gelince koca karıya avuç dolusu para vermiş. Aman nine, sen o kızı iyi sakla. Ben bu gece senin evine gelirim demiş. Yoksul koca karı sevinmiş. Paralar alıp evine dönmüş. Evde şehzadenin kendisini görmeye geleceğini kıza söylemiş. Kız da kendisine çeki düzen verip şehzadeyi beklemeye başlamış. Gece olunca şehzade koca karının evine gelmiş. Kızı capcanlı gördüğü gibi düşüp bayılmış. Koca karıyla kız su, şerbet vererek şehzadeyi ayıkmışlar. Şehzade kıza kim olduğunu sormuş. Kız da başına gelenlerini, annesinin yaptıklarını, başına sokulan iğneleri olduğu gibi anlatmış. Şehzade hemen onu oradan alıp evine götürmek üzere yola koyulmuş.
Yolda önlerine bir maymun çıkmış. Şehzade maymunu tutmak istemiş ve bunun için de kovalamaya başlamış. Maymun kaçmış, şehzade ardından koşmuş. Epeyce bir gittikten sonra maymun bir yere vararak orada bulunan ağacın birine çıkmış. Şehzade de ardından. O maymunu tutmaya çalışırken ne zorluklar çekerek elde ettiği kızı unutmuş. Şehzade ağaca çıkan maymunu tutmak için uğraşa dursun, kız da orada bekleye bekleye olduğu yerde uyuyakalmış. Bunlar bu alemde olsun, kızın anası da kızının altın tabutuyla asılı olduğu yerden çalındığını işitmiş. Büyüsü bozulacak diye de yine bu ortaya çıkacak diye sarayını bırakıp şehir şehir gezerek kızı aramaya başlamış. Olacak bu ya, geze geze tam kızın uyuduğu yere gelmiş. Bir de bakmış ki kız oracıkta uyuyor. Hemen seni gidi hınzır seni, güzelliğimi yok etmek istersin ha? Gene fırsatını buldun, canını kurtardın değil mi? İyi ki burada elime geçtin diye başüstüne geçip o cadıdan öğrendiği gibi sihir yapmaya başlamış. Onlar orada o haldeyken bu yanda maymunu tutamayan şehzadenin aklına kız gelivermiş. Eyvah, sevdiğimi orta yerde bıraktım. Bir istemezin eline geçerse kim bilir ne yapar diye koşa koşa kızın olduğu yere varmış. Varmış ki kız uyuyor. Yanında da bir kadın. Sen kimsin diye sormuş kadına. Kadın da oğlum bu kız senin yoldaşın mıdır? Onu böyle yalnız bırakıp da nereye gittin? Eğer ben gelmemiş olsaydım kim bilir kimlerin eline geçecekti. Onu gördüğüm zaman elbet bunun bir arkadaşı vardır diye bırakıp gitmedim. İyi ki çabuk geldin. Ben de bırakıp gidiyordum deyince şehzadenin aklına bir şey gelmemiş. Hemen kızı uykudan uyandırmış. Kadına da sen kimsin söyle bakalım demiş. Kadın da oğlum ben bu yakınlarda yaşayan yoksul bir kadınım. Kimseciğim yok deyince şehzade de haydi benimle gel. Sen bana bu kadar iyilik ettin, ben de sana yardımda bulunurum demiş. Demiş ama henüz kendine gelmekte olan kız bu konuşmanın konuşanın kim olduğunu sesinden anlamış. Durumu gizlice şehzadeye söyleyince şehzade bildiğini belli etmemiş. Onları alıp saraya getirmiş. Kadın da kendine ha şimdi işim uydu. Şunu burada istediğim gibi yok ederim diye kurarmış. Şehzade saraya varınca kendi karısıyla sevdiği kızın anasını çağırtıp ikisini de saçlarından tavana astırmış. Sonra da o şehirden başka bir yere sürdürmüş. Başından geçenleri babasına haber vermiş. Kendine yeniden kırk gün kırk gece düğün yaptırmış ve ölünceye kadar mutlu olarak yaşamışlar. Onlar ermiş muradına, darısı muratsızların başına.